Selamlar, merhabalar. Boyacı Ahmet ve Bekir'in boyadıkları duvarlar ve çalışma durumları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Ahmet bir ve ikinci duvarı, Bekir üçüncü duvarı tek başına boyayacaklardır. Ahmet bir dakikada bir metrekare, Bekir dakikada iki metrekare alan boyayabilmektedir. Her duvar iki kez boyanacaktır. Ve aynı duvarın ikinci kez boyanması için ilk boyama işleminin bitiminden itibaren otuz dakika beklenmesi gerekmektedir. Her bir duvarın boyama işleminden sonra Ali ve Bekir beş dakika dinlenmektedir. Ahmet ile Bekir aynı anda boyama işlemine başladıklarına göre boyama işini en kısa sürede bitirdiğinde Ahmet'in boyama işini bitirmesine en az kaç dakika kalmış olur? Bekir işini bitirdiğinde Ahmet'in bitirme süresinin en az olmasını istiyoruz. İki seçenek var. Ahmet ya birinci duvardan başlayacak, sonra ikinci duvarı yapacak, daha sonra bir daha birinci duvara, sonra bir daha ikinci duvara geçecek ya da önce ikinci duvardan başlayacak, sonra birinci duvara geçecek, daha sonra bir daha iki ve bir daha birinci duvarı yaparak işi bitireceklerdir. Şimdi Bekir'in üçüncü duvarı bitirme süresini hesaplayalım. Bekir bir dakikada iki metrekare alan yapıyordu. Yani kırk metrekareyi yirmi dakikada yapar. Artı bir de beş dakika dinlenir. Artı bir de duvarı ikinci defa boyamaya başlayabilmesi için otuz dakika geçmesi gerekiyor. E yirmi beş dakika bekleyecek boşu boşuna, artı bir de yirmi dakika daha çalışarak işi bitirmiş olur. E otuz, kırk daha, o da eşittir yetmiş dakikada. yetmiş dakikada Bekir işi bitirecektir. Peki Ahmet'in durumu ne olacak? Ahmet ilk başta birinci duvarla başlarsa on dakika çalışır. Artı beş dakika dinlenme payı. Artı bir de yirmi dakika ikinci duvar boyar. Artı bir de beş dakika dinlenecek. Birinci duvarın yapılmasının üstünden otuz dakika geçti. Artık birinci duvara başlayabilir. on dakika birinci duvarı bitirir. Artı bir de beş dakika dinlenir. Artı bir de İkinci duvarın bir daha boyayabilmesi için otuz dakika geçmesi gerekiyor. yirmi dakika üzerinden beş, on, yirmi dakika geçti. Artı bir de on dakika boşu boşuna bekleyecek. Artı bir de yirmi dakikada ikinci duvarı bir daha bitirebilecek. Burada kaç dakikadır? on, yirmi daha otuz, on daha kırk, elli, altmış, seksen, seksen beş dakika eşittir seksen beş dakika. Peki ikinci duvardan başlasaydı yirmi dakika çalışırdı. Artı beş dakika dinlenirdi. Artı on dakika birinci duvarı yapardı. Artı beş dakika dinlenirdi. Daha yarım saat olmadığı için artı on dakika boşu boşuna beklerdi. Artı yirmi dakika ikinci duvarı yapardı. Artı beş dakika dinlenirdi. Birinci duvarın yapımının üstünden yarım saatten fazla geçtiği için başlayabilir. Artı bir de bir daha on dakika çalışarak birinci duvarı tamamlardı. Şu an ne kadar süre geçti? yirmi, yirmi daha kırk, on, on daha altmış etti. yetmiş, seksen, seksen beş. Gene eşit süre geçti. seksen beş dakikada bitirir. Yani her ikisinde de aynı miktarda zaman geçiyor. Bekir yetmiş dakikada bitiriyordu. Ahmet seksen beş dakikada bitirdi. Yani on beş dakika daha sonra bitirecek. Bir mağazada satılan farklı modellerdeki tüm tişörtlerin etiket fiyatı maliyet fiyatı üzerinden yüzde kırk kar oranı ile iki yüz on lira olarak belirlenmiştir. yüz A liraya alınmış ise eğer yüzde kırk kar oranı ile artı bir de kırk A kadar kar edilecek, o da eşittir iki yüz on liraymış. Yani yüz kırk A Eşittir iki yüz on. Her iki tarafı yediye böldüğümüzde burada otuz kalır. Burayı da yediye böldüğümüzde yirmi kalır. Yani yirmi A eşittir otuz. Her iki tarafı yirmiye bölelim. A eşittir bir virgül beş olacaktır. E o zaman maliyet ne kadaradır? yüz A idi. yüz çarpı bir buçuktan yüz elli lira olarak maliyeti belirlemiş olduk. Eşine ve on bir torununa. Kimlere? Eşine ve on bir torununa, yani on iki kişiye. Birer tane tişört alan Nihal Hanım kasada yaptığı pazarlıkla tişörtlerin tümünün yüzde yirmi beşini, kimin tişörtlerin ne kadarının yüzde yirmi beşini, e on ikinin yüzde yirmi beşi nedir? Yani dörtte biridir. Yani üç tanesidir. yüz yirmi liradan e üç tanesini yüz yirmi liraya alıyorsa eğer üç kere yüz yirmiden üç yüz altmış lira ödeme yapacaktır. Artı bir de kalan dokuz tanesi var. Geri kalanların tamamını yüz altmış beş liradan satın almıştır. Şimdi kalan dokuz tanesini de yüz altmış beş liradan satın alacak. O zaman artı bir de dokuz çarpı yüz altmış beş, dokuz çarpı yüz altmış beş de bin dört yüz seksen beşe eşittir. Onu da üç yüz altmışta topladığımız zaman o da eşittir bin sekiz yüz kırk beş lira Nihal Hanım ödemiştir. Peki bunun mağazaya maliyeti ne kadaraydı? Tanesi yüz elli liraya mal oluyordu. Kaç tane tişört alındı? on iki tane tişört. O zaman on iki çarpı yüz elliden o da eşittir bin sekiz yüz lirada bu tişörtlerin mağazaya maliyetidir. Yani ne kadar kar edildi? kırk beş lira kar edildi. Ne kadardan? bin sekiz yüz lira maliyetten. O zaman bin sekiz yüz liranın çarpı x bölü yüzü o da eşittir kırk beş lira olarak yapalım. Bu iki sıfır bu iki sıfır götürsün. Her iki tarafı dokuza böldüğümüzde burada beş kalır. Burada da iki kalır. Yani iki x eşittir beşten x eşittir iki virgül beş olarak elde etmiş oluruz. Yani mağaza sahibi bu alışverişten yüzde iki buçuk kadar kar elde etmiş olacaktır. Matematik bölümü okuyan öğrencilerden oluşan bir sınıfta lineer cebir dersinin vize, final ve bütünleme sınavları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bu üç sınavın herhangi ikisinden yetmiş puan ve üzeri alan eşit sayıda öğrenci vardır. Her üç sınavda da yetmiş puan ve üzeri alan altı öğrenci vardır. Yalnız vize, yalnız final ve yalnız bütünlemede yetmiş puan ve üzeri alan eşit sayıda öğrenci vardır. Bu üç sınavın en az birinden yetmiş puan ve üzeri alan otuz üç öğrenci vardır. Fark ettiysek buradaki bütün öncüllerde yetmiş puan ve üzeri alan öğrenciler değerlendiriliyor. O zaman biz de kümelerimizi vize kümesi, final kümesi ve bütünleme kümesi olarak belirleyelim. Bu kümeler neyi belirtsin? yetmiş puan ve üzeri puan alan öğrencileri belirtsin. O zaman vize, final ve büt diyelim. Şimdi öncüllere bir daha dönelim. Bu üç sınavın herhangi ikisinden yetmiş puan ve üzeri alan eşit sayıda öğrenci vardır. Yani hangileri birbirine eşit olacak? Vize ve finalin ikisinden ya da vize ve bütün ikisinden ya da final ve bütün ikisinden yetmiş puan ve üzeri alan eşit sayıda öğrenci vardır. Biz ona ne diyelim? Onlara da A, A, A kadar öğrenci diyelim. Başka neyi biliyoruz? Her üç sınavda da yetmiş puan ve üzeri alan altı öğrenci vardır. O zaman burada her üçünün kesişimi olan yere de altıyı ekleyelim.
Yalnız vize, yalnız final ve yalnız bütünlemede yetmiş puan ve üzeri alan eşit sayıda öğrenci vardır. O zaman biz buraya da x, x, x diyelim. Bu üç sınavın en az birinden yetmiş puan ve üzeri alan otuz üç öğrenci vardır. Şimdi en az birinden yetmiş puan ve üzeri alanlar buradaki bütün elemanlar değil mi? Yani üç x artı üç a artı bir de altı. O da neye eşitmiş? otuz üç imiş. altıyı karşıya atalım. üç x artı üç a eşittir yirmi yedi sonucuna ulaşmış olacağız. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x artı a eşittir dokuz sonucuna ulaşmış olacağız. Peki soru bize neyi soruyor? Bu sınıfta tüm sınavlara sınıfın tamamı girdiğine göre vizede yetmiş puan ve üzeri not alan en az kaç öğrenci vardır? Şimdi vizede yetmiş puan ve üzeri alan kaç öğrenci vardır? X öğrenci yalnız vize artı A öğrenci vize ve final artı A öğrenci vize ve büt artı bir de altı öğrenci her üç dersten de başarılı olmuştu. Yani x artı iki a artı altının en az ne kadar olabileceğini soruyor. E biz neyi biliyoruz? X artı a'nın dokuz oldu. Şimdi burada a'nın katsayısı iki olduğu için burada a ne kadar yüksek ise bunun sonucu o kadar yüksek olacaktır. O zaman ne yapalım? A'yı olabildiğince küçük seçelim. sıfır seçemeyeceğimize göre bir seçelim. O zaman x'e sekiz kalacaktır. Ki bunun sonucu en düşük olsun, en küçük olsun. O zaman x'e sekiz diyelim. Artı bir de iki kere birden iki artı altı, o da eşittir on altı sonucuna ulaşmış oluruz. Peki eğer ki diyelim ki a'ya iki demiş olsaydık ne olurdu? A'ya iki derseydik eğer x yedi olacaktı. yedi artı iki kere ikiden dört artı bir de altı, o da eşittir on yedi sonucuna ulaşmış olacaktık. Yani a değeri büyüdükçe toplamımız büyüyecektir. Biz neyi istiyoruz? X artı iki a artı altının en küçük değerini istiyoruz.